Aslında ilk projeyi duyduğumda Gençlik Meclisi Derneği Başkanımızla görüşmüştük. Aile Müdürlüğü'nü, daha doğrusu Aile Müdürlüğü'ne bakan Vali Yardımcısının bakması gereken bir konu bu. Ama Sayın Valimizle de görüşüp gönüllü oldum. Bunu söyleyeyim. Çünkü size hizmet etmek, sizler için çalışmak bizim için büyük bir onur. Bugüne kadar görev yaptığımız hiçbir yerde, yani başta Sayın Valimiz olmak üzere ben daha konuda bir of dediğini duymadım. Yani bütün kişisel, özel, bütün ihtiyaçlarınız için hem bizlere talimat verdi hem kendisi de gecesini gündüzüne katıyor. Bizim için çok önemlisiniz, onu söyleyeyim. O yüzden gerek bu proje için gerek haklı ihtiyaçlar olur. Her zaman yanınızdayız. Ne zaman bir konuya başınız sıkışsa valilikte, başkanlarım aracılığıyla bize ulaşabilirsiniz, onu söyleyeyim. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Bugün aslında hava muhalefeti sebebiyle biraz daha katılım da istediğimiz seviyede olmadı ama bizi kırmadınız. Buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu proje için de başkanım söz olsun. Ne lazımsa gerek şahsım adına gerek Sayın Valimiz adına ben söz vereyim. Sahada sizinle çalışmak bizim için de bir onur. Proje yaptığınız için de Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı, ülke savunması, vatanın bölünmez bütünlüğü, milletin birlik ve beraberliği için mücadele eden, başta Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Teşkilatı olmak üzere aziz şühedanın ve gazi olan kahramanlarımızın ailelerine ekonomik ve sosyal destek amacıyla 9 Ekim 1994 tarihinde kurulmuştur. Vakfımız 30 yıla dayanan şanlı mazisinde Türk vatanı, Türk milletinin ebedi varlığı ve Yüce Türk Devleti'nin bölünmez bütünlüğünü muhafaza etmek amacıyla ülkemizin her karış toprağına kanlarıyla ve en değerli uzuvlarıyla altın harflerle yazdıran kıymetli şehitlerimiz, kahraman gazilerimiz ve ailelerinin sorunlarını hafifletmek, şehitlik ve gazilik kavramlarının yüceliğini yeni nesillere aşılama ülküsüyle kutlu atiye doğru yürüyüşüne devam etmektedir. Türk ve Türkiye Yüzyılı vizyonu ile bu kutlu yürüyüşün en önemli unsurlarından biri olan geleceğimizin teminatı çocuklarımız için düzenlediğimiz İçişleri Bakanlığımız uhdesinde projeye başlayacağımız Küçük Yürekler Büyük Hayaller projesini Kayseri Gençlik Meclis Derneği ile beraber uygulamaya başlayacağız.
Cenab-ı Allah bizleri sizlere mahcup eylemesin. Mukaddes ve mukadderat uğruna mücadelemizi ve çalışmalarımızı hayırlı, mübarek kılsın.